Merhaba değerli arkadaşlarım. Türkiye tarihinin etkinlik kısmıyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlarım, etkinliklerde ilk etapta boşluk doldurmaları yapacağız. Kısa da bir konu özeti yapmış olacağız. Birinci sorumuz, Türkiye adına ilk kez hangi kaynaklarda rastlanılmıştır? Arkadaşlarım, Türkiye adına ilk kez Bizans kaynaklarında rastlanılmıştır. Bakın, Türk adı ilk kez Çin kaynaklarında ama Türkiye adına ilk kez Bizans kaynaklarında rastlanılıyordu. Ve arkadaşlarım bir dönem Orta Asya için de Türkiye denilmişti. Memlüklerin hakimiyet sahası olan Mısır, Suriye, Filistin çevresine de bir dönem Türkiye denilmişti. Hazar Denizi'nin üst kısmından Volga Nehri'ne kadar uzanan sahaya, Orta Avrupa'ya kadar uzanan sahaya da Türkiye denilmişti. 12. yüzyıldan itibaren Anadolu'ya da Türkiye denilmişti. Özellikle Anadolu'ya Türkiye denilmesinde Miryokefalon Savaşı etkili olmuştu, değil mi? İkinci soruya geçiyorum. Kale Camii ve Tepsi Minare gibi mimari eserler hangi beylik döneminde yapılmıştır? Evet, sizin dediğiniz gibi. Ney? Saltuklular. Arkadaşlarım, Kale Camii, Tepsi Minare Saltuklar döneminde yapılmıştır. Saltuklar Erzurum ve çevresinde kurulan beylikti. Birçok kaynağa göre Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği. Tabi bu beylik Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın komutanı Emir Saltuk tarafından kurulmuştu ve onun adıyla anılıyordu. Kale Camii, Tepsi Minare, Üç Kümbetler, Mama Hatun Türbesi bunlar döneminden kalan önemli mimari eserlerdi. Anadolu'daki ilk medrese olarak hangi medrese kabul edilmektedir? Buraya ne yazacağız? Tabii ki arkadaşlarım Yağbasan Medresesi. Arkadaşlarım, Yağbasan Medresesi Danışmentler döneminde yapılıyor ve Anadolu'daki ilk medrese olarak kabul edilmektedir. Günümüzde Tokat Niksar'da bulunmaktadır. Artuklar döneminin önemli bilim insanı kim? Önemli bilim insanı kimdi arkadaşlar? El Cezeri. El Cezeri. Aslında El Cezeri Cizreli'ydi. Memleketin adıyla anılıyordu. El Ciziri diye. Ve arkadaşlarım asıl adı Ebul İz'miş. Ama memleketinden dolayı buna El Ciziri, sonradan Cezeri denilmiş. Sibernetik biliminin kurucusu. Sibernetik neydi? Haberleşme, denge kurma bilimi arkadaşlar. Robotik üzerine de çalışmaları var. Kitabül Hiyel, Otomata adlı eserleri de yazmıştı. Tavus kuşlu saatler, fıskiyeler yapmıştı. Diyarbakır Ulu Camii'nin bahçesindeki güneş saati de El Cezeri'ye aitti.
Bitlis ve Erzen çevresinde kurulan Türk beyliği hangisi? Arkadaşlarım Bitlis, Erzen çevresinde kurulan beylik birinci beylikler içerisindeki detay olan Dilmaçoğulları. Dilmaçoğulları. Bitlis, Erzen çevresinde kurulmuş. Tekrar ediyorum. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Saltuklar, Artuklar, Mengücekler, Danışmentler, Çaka Beyliği gibi beylikleri bunları hep biliyorsunuz. Ama Malazgirt Savaşı'ndan sonra detay olarak söylediğim beylikler de vardı. Dilmaçoğulları, Çubukoğulları, Tanrıvermişoğulları, Ahlatşahlar, bunlar da detay beyliklerdi arkadaşlar. Türklerin ilk deniz savaşı olarak kabul edilen savaş hangisidir? Arkadaşlarım Türklerin ilk deniz savaşı olarak kabul edilen savaş Koyun Adaları Savaşı'dır. 1090 yılında gerçekleşiyor. Çaka Beyliği ile Bizans arasında ve bu savaşı Çaka Beyliği kazanıyor arkadaşlar. Koyun Adaları Savaşı birçok kaynağa göre Türk tarihinin ilk deniz savaşı olarak kabul edilmektedir. <clears throat> Birinci Haçlı Seferi'ne karşı mücadele eden Anadolu Selçuklu hükümdarı kim? Arkadaşlarım Birinci Haçlı Seferi'ne karşı mücadele eden Anadolu Selçuklu hükümdarı kimdi? Birinci Kılıç Arslan. Birinci Kılıç Arslan. Hatta önceki videolarımızda ne demiştik? Mesela Haçlı Seferlerini Roma rakamlarıyla 1, 2, 3 şeklinde yazıyoruz. Anadolu'ya yönelik Haçlı Seferleri olduğu zaman ne diyoruz? Anadolu'da acil durum ilan ediliyor. Acilin kodu kaç? 112. Bakın 1. Haçlı Seferi'ne karşı mücadele eden 1. Kılıç Arslan. Anadolu'da acil durum ilan ediliyor. İkinci Haçlı Seferi'ne karşı 1. Mesud. Üçüncü Haçlı Seferi'ne karşı da 2. Kılıç Arslan mücadele veriyordu. Bu şekilde kodlama yaptığımız zaman arkadaşlar herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Roma rakamlarıyla 1, 2, 3 Haçlı Seferlerini yazıyoruz. Yanına normal arkadaşlar 112 yazıyoruz. Anadolu'da acil durum ilan edildiğini düşünerek. Devam ediyorum. Anadolu Selçuklarının yıkılmasında etkili olan savaş hangisidir? Arkadaşlarım Anadolu Selçuklarının yıkılmasında etkili olan savaş Kösedağ Savaşı'dır. Kösedağ Savaşı ile Moğollar Baycu Noyan önderliğinde gelip Anadolu Selçuklarını ağır bir yenilgiye uğratıyorlar. Bir de şöyle bir karşılaştırma yine yapayım. Büyük Selçukların yıkılmasında etkili olan savaş Katvan Savaşı. Bu Moğol Karahitaylarla yapılıyordu. Ama Kösedağ Savaşı arkadaşlar Anadolu Selçuklarının yıkılmasında etkili. Yine bu da Moğollarla yapılan savaş. <clears throat> Harzemşahların Ahlat'ı yağmalaması üzerine hangi savaş çıkmıştır? Arkadaşlarım Harzemşahlar Ahlat'ı yağmalayınca hangi savaş çıkıyordu? Yassı Çemen Savaşı. Anadolu Selçukları ile Harzemşahlar arasında <clears throat> 1230 yılında yaşanan bir savaş ve bu savaşı kazanana da kaybedene de hayır getirmiyordu. Neden? Harzemşahlar bu savaşla birlikte yıkılma sürecine giriyor ve böylece Anadolu Moğol istilalarına açık hale geliyordu. Zaten ilerleyen süreçte Moğollar da gelip Köse Dağı Savaşı'yla Anadolu Selçuklarını yıkıyorlardı. Topraklarının bir kısmı Osmanlı'ya çeyiz yoluyla bağlanan beylik hangisidir? Arkadaşlar bu Germiyanoğulları. Germiyanoğulları Kütahya, Tavşanlı, Emet, Simav gibi toprakları arkadaşlar Osmanlı'ya çeyiz yoluyla bırakmıştı. Nasıl? 1. Murat oğlu Yıldırım Beyazıt'ı Germiyan Bey'in kızıyla evlendiriyor. Germiyan Bey'i de Osmanlı'nın yükselişe geçtiğinin farkında. Diyor ben de kızıma çeyiz olarak bu toprakları veriyorum diyor. Aslında Germiyanoğulları Bey'i arkadaşlar Karamanoğulları tehdidine karşı Osmanlı'ya çeyiz yoluyla toprak veriyor. Yani Osmanlı'nın desteğini alabilmek için. Kastamonu ve Sinop çevresinde hangi beylik kurulmuştur? Arkadaşlarım Kastamonu ve Sinop çevresinde Candaroğulları Beyliği kuruluyor. Candaroğullarına İsfendiyaroğulları da denilir. Bir dönem İsfendiyar Bey başlarında bulunduğundan dolayı. Anadolu Selçuklarında toprakların dağıtımından sorumlu divan nedir? Divanı Pervane. Başındaki görevliye de arkadaşlar ne deniliyordu? Pervaneci. Başındaki görevliye de pervaneci denilmekte. Hatta şöyle bir akılda kalsın diye bir şey söylemiştim. Arkadaşlar helikopterde pervane var. Helikopter yere doğru iniş yapınca ne oluyor? Üzerimize toprak atıyor. Pervaneci toprakların dağıtımından sorumlu. Toprak işleyişinden sorumlu. Osmanlı'daki karşılığı da nişancı. Devam ediyorum. Anadolu Selçuklarında donanma komutanına ne denilmektedir? Arkadaşlarım Anadolu Selçuklarında donanma komutanına Emirü Sevahil veya Reisül Bahır denilmektedir. Reisül Bahır. Bakın Bahır, Bahriyeli, denizci demek. Reis küçük teknesi olanlara da reis deniliyor değil mi? Yani denizlerin reisi, denizlerin hakimi. Emirü Sevahil, bakın S'yi yuvarlak içine alıyorum, ahil. Bak ne oldu? Sahillerin emiri. Hani ezberlemeye gerek kalmıyor. Sahillerin emiri. Letaif-i Hikmet adlı eser kim tarafından yazılmıştır? Letaif-i Hikmet adlı eseri arkadaşlarım kim yazmıştı? Ahi Evran. Ahi Evran biliyorsunuz Kırşehir, Kayseri çevresinde Ahi Teşkilatı'nı oluşturmuştu ve Letaif-i Hikmet adlı eseri de yazmıştı. Hangi Darüşşifa günümüzde tıp tarihi müzesi olarak kullanılmaktadır? Arkadaşlarım Gevher Nesibe Darüşşifası, Günümüzde Tıp Tarihi Müzesi olarak kullanılmaktadır. Günümüzde Erciyes Üniversitesi'ne bağlı, yani Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'ne bağlı Tıp Tarihi Müzesi olarak faaliyetlerine devam etmektedir. Gevher Nesibe ile ilgili hikayeyi de zaten önceki videolarda aktarmıştık. Mehmet Ravendi, İbni Bibi, Kerimüddin Aksaray'ı hangi alanda önemli eserler yazmıştır? Arkadaşlarım bunlar tarih alanında önemli eserler yazmıştır. Anadolu Selçuklarında hangi hükümdar tahtaysa o dönemlerle ilgili bilgiler bu kitaplarda yer almakta. Bunların yazdığı kitaplarda yer almakta. Evet arkadaşlarım, boşluk doldurmalar bu şekilde. Şimdi doğru yanlış testine geçelim. Birinci sorumuz, Büyük Selçukların Bizans'a karşı ilk büyük zaferi olarak kabul edilen savaş nedir? Pasinler Savaşı. Doğru mu? Evet. Bakın, Büyük Selçuklarla Bizans'ın ilk karşılaşması Büyük Zapsuyu Savaşı'ydı. Ama biz bu savaşı kaybediyoruz. Yani Büyük Selçuklarla Bizans'ın ilk karşılaşması sorulursa Büyük Zapsuyu Savaşı. Seçeneklerde Büyük Zapsuyu varsa kesinlikle cevabımız o. Ama o yoksa Pasinler Savaşı'nı kabul edebiliyoruz. Bir de Büyük Zapsuyu'nu biz kaybediyoruz, Pasinler Savaşı'nı kazanıyoruz arkadaşlarım. O yüzden ilk büyük zafer ifadesi kullanıldığı için 1048 yılında gerçekleşen Pasinler Savaşı'nı kabul edebiliyoruz. Ve bu savaşta biz Bizans artı Gürcülerden oluşan orduyu yenilgiye uğratıyoruz. Hatta bu savaşta Gürcü kralı Liparit de esir ediliyor. Haçlılar ile en yoğun mücadeleye girişen Türk beyliği Saltuklardır. Arkadaşlarım, Haçlılarla en yoğun mücadeleye girişen Türk beyliği Saltuklar değil, Danışmentlerdir. Ve birinci beylikler içinde en güçlü olan beylik neydi? Danışmentler. İkinci beylikler içerisinde en güçlü olanı da Karamanoğulları'ydı. O zaman burada Saltuklar yazdığı için bu bilgimiz yanlış. Çubukoğulları Beyliği Ankara ve çevresinde hakimiyet kurmuştur. Çubukoğulları deyince Ankara'nın ilçesi Çubuk aklımıza gelmeyecek. Arkadaşlarım, Çubukoğulları Harput çevresinde kurulmuş bir beylik. Harput da Elazığ'ın eski adı arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Harput çevresinde, yani Elazığ çevresinde Çubukoğulları adlı beylik kuruluyor. Ankara ve çevresinde hakimiyet kurmuştur dediği için buna da yanlış diyoruz. Süleyman Şah döneminde Anadolu Selçukları başkentini Konya'ya taşımak zorunda kalmıştır. Süleyman Şah Anadolu Selçuklarının kurucusu. İznik merkez olmak üzere devletini kuruyor. Ama 1. Kılıç Arslan tahta geçince arkadaşlar o dönemde 1. Haçlı Seferi var. Ve 1. Haçlı Seferi'ne karşı biz başarısız oluyoruz. 1. Kılıç Arslan da İznik ele geçirilince devlet başkentini Konya'ya taşımak durumunda kalıyor. O yüzden arkadaşlar Süleyman Şah değil 1. Kılıç Arslan döneminde yaşanan bir durumdur. Anadolu Selçuklarında başkent değişikliğinin yaşanması. Bu da yanlış bir bilgi.
Anadolu Selçuklarının deniz aşırı seferleri sonucunda Kırım'ın Sudak Limanı ele geçirilmiştir. Evet, bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Nasıl oluyordu? Anadolu Selçuklarına en parlak dönemini yaşatan Alaaddin Keykubat'tı arkadaşlar. Bir kıyıdan karşı kıyıdaki yeri almaya deniz aşırı sefer deniliyordu. Sinop falan bu dönemde Anadolu Selçuklarının elinde. Karşı kıyıda Kırım'ın Sudak Limanı'nı ele geçiriyorlar arkadaşlar. Ve bu şekilde deniz aşırı sefer sonucunda Sudak Limanı da elde edilmiş oluyor. Bu da Anadolu Selçuklarının deniz ticaretine de önem verdiğinin göstergesidir. Devam ediyoruz. Malazgirt Savaşı ile Anadolu kesin Türk yurdu haline gelmiştir. Arkadaşlarım, Malazgirt Savaşı ile Türkiye tarihi başlıyor. Ve Miryokefalon Savaşı ile birlikte Anadolu'ya Türkiye deniliyor. Ve Anadolu'nun kesin Türk yurdu haline gelmesi Malazgirt'te değil arkadaşlar, Miryokefalon'ladır. O yüzden bu bilgiye de arkadaşlar yanlış diyoruz. Hatta Miryokefalon Savaşı bu yönüyle Osmanlı dönemindeki 2. Kosova Savaşı'na benziyordu. Niye? 2. Kosova Savaşı ile birlikte Türklerin Balkanlardan çıkarılamayacağı, Balkanların Türk yurdu olduğu kesini kazanıyor. Miryokefalon Savaşı ile birlikte de Türklerin Anadolu'dan çıkarılamayacağı, Anadolu'nun kesin Türk yurdu olduğu ortaya atılmış oluyor. Evet. Baba İshak isyanı Anadolu Selçuklarının yıkılmasında etkili olmuştur. Doğru mu? Doğru. Evet. Buraya doğru diyoruz arkadaşlar. Şimdi Baba İshak isyanını Babailer tarikatı önderliğinde çıkarıldığı için ve bu Babailik tarikatının başında da bu dönemde Baba İshak bulunduğundan dolayı Babailer isyanına Baba İshak isyanı da denilmekte. Bu dini ve ekonomik nitelikleri olan bir isyandır arkadaşlar. Devletin halktan aldığı ağır vergiler ve Babailik tarikatı etrafında örgütlenmeleri dini ve ekonomik nitelikli bir isyan olduğunu gösterir. Ve Anadolu'daki ilk büyük toplumsal nitelikli isyan olarak da kabul edilmektedir. Bir de Anadolu Selçuklarının yıkılmasındaki diğer etkenlerde ünlü vezir Saadettin Köpek'in kendisine rakip olabilecek devlet adamlarını öldürmesi. Aynı zamanda arkadaşlar yaşanan Kösedağ Savaşı ve Babailer yani Baba İshak isyanı, bunlar Anadolu Selçuklarının yıkılmasında etkili olan nedenlerdir. Devam ediyorum. Hamitoğulları Beyliği Kütahya ve çevresinde kurulmuştur. Arkadaşlarım, Hamitoğulları Beyliği Isparta Antalya çevresinde kurulmuştur. Kütahya ve çevresinde hakimiyet kuran beylik Germiyanoğulları'dır. O yüzden bu sorumuzda 8. sorumuzda yanlış arkadaşlarım. Eretna Devleti'nin hakimiyet kurduğu bölgede sonradan Kadı Burhanettin Beyliği kurulmuştur. Arkadaşlarım, Eretna Devleti Moğollara ajanlık yapan bir devlet. Anadolu'da ne olup bitiyorsa Moğollara iletiyorlar. Ve bu devlet çöküş sürecine girince bu devlete hizmet eden Kadı Burhanettin bu devlete son verip Sivas ve çevresinde yine aynı bölgede kendi beyliğini kuruyor. Kadı Burhanettin Beyliğini kuruyor. O yüzden 9. sorumuz doğru arkadaşlar.
10. sorumuz Aşık Paşa Garipname adlı eserinde Türkçe'ye değer verilmediğinden yakınmıştır. Evet, Aşık Paşa halk edebiyatının önemli temsilcisidir arkadaşlar. Garipname adlı eserinde Türkçe'ye değer verilmediğinden de yakınmış. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Risalet-i Nusiye Hacı Bektaş-ı Veli'ye ait bir eserdir. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Şimdi bakın Risalet-i Nusiye, bak Nus. Kim? Yunus, Nus. Risalet-i Nusiye arkadaşlar Yunus Emre'nin eseridir. Hacı Bektaş-ı Veli'nin önemli eseri Makalat, Şerhi Besmele. Bunlar Hacı Bektaş-ı Veli'nin eserleridir. O yüzden 11. sorumuzda yanlış diyoruz. 12. sorumuz Sadreddin Konevi önderliğinde Ekberilik tarikatı kurulmuştur. Evet, bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ekberilik tarikatının fikir önderi Şeyhül Ekber olarak anılan Muhyiddin Arabi'dir. Onun öğrencisi ve manevi evladı olan Sadreddin Konevi bu Ekberiliği tarikat haline getirmiştir arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Hacı Kılıç, Gevher Nesibe, Hunat Hatun külliyeleri Sivas'ta yer almaktadır. Evet, bunlar Anadolu Selçukluları döneminde yapılan önemli külliyeler ama bunlar Sivas'ta değil arkadaşlar. Bunlar Kayseri'de yer almaktadır. O yüzden bu bilgimiz de yanlış. Alayhan ilk kervansaray olarak kabul edilmektedir. Evet, Anadolu Selçuklarında, Türkiye Selçuklarında ilk yapılan kervansaray olarak kabul edilen Alayhan'dır arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Hatta hükümdarların bizzat yaptırdığı kervansaraylara da Sultan Hanı denilmektedir. Hızır İlyas ve Haydar Bey köşkleri Kayseri'de yer almaktadır. Evet, bu da doğru bir bilgi arkadaşlar. Yani bu köşkler de Kayseri'de yer almakta. Evet, etkinlik testlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bir de internet yoluyla bana yoğun bir soru geliyor arkadaşlar. Bununla ilgili sizi bilgilendirmek isterim. Sizlere yardımcı olmak adına bunları söylüyorum. Mesela videoları izleyen arkadaşlarımdan biri bana şöyle bir mesaj atmıştı. Hocam ellerinizde lekeler var. İşte bu nasıl bir hastalık diye birileri atmış. Birileri de demiş ki aa evet hocam bu vitiligo denilen bir hastalık. Ben bunu biliyorum. İşte şöyle bir hanımefendi var. Bu hastalığa çare bulmuş. Siz de bunu dener misiniz? Kardeşimin adını unuttum. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine. O gelen mesaj doğrultusunda ben o hanımefendiyle irtibata geçtim. Arkadaşlar bunu reklam olsun diye söylemiyorum. Zaten bahsedeceğim kadının reklama da ihtiyacı yok. Sizler için söylüyorum. Arkadaşlar Reyhan Ali Usta adlı bir hanımefendi var. Kendisi hem eczacı hem dermatolog. Egzama, vitiligo, sedef gibi hastalıklara karşı bir ilaç geliştirmiş ve doğal bir ilaç. Akasya gamı yağı ve Devitale diye Devitale Plus diye bir ilaç geliştirmiş. Akasya gamı yağı içinde barındırıyor. Ben arkadaşlar 5 ay boyunca aç karnına bu ilacı içtim. Ve arkadaşlar sebat etmeniz lazım. Yanında D vitamini de kullanıyorsunuz. Ve bakın 5 ay sonunda arkadaşlar benim yüzümde şu tarafta açıklıklar vardı. Bunlar kapanmaya başladı. Ama bakın 5 ay boyunca hiçbir etkisini görmedim. 6. aydan itibaren etkisini görmeye başladım. Hani bu hastalığı yaşayan bilir. Bakın bu strese, sıkıntıya dayalı bir hastalık. Ben Reyhan Hanım'la konuşmamda geçenleri de sizlere ileteyim. Şimdi arkadaşlar ben yıllar önce bir trafik kazası geçirdim. Bu trafik kazasında yakın bir arkadaşımı kaybettim. Kucağımda vefat etti. Ona çok üzüldüm ve ondan sonra bende bu hastalık çıktı. Ve bu hastalık bir simetri hastalığı. Yani bu parmağınızda çıkıyorsa beyaz lekeler bunda da oluyor. Yani deride arkadaşlar renk açılması olayı. Halk arasında bu hastalığa ala deniliyor. Ve bu hastalıkların büyük çoğunluğu genetik. Mesela ben yakın çevremde bilmiyordum ama düğünlere, cenazelere katılınca akrabalarımın bazılarında da olduğunu gördüm. Yani yaşadığınız stres ve sıkıntı bu hastalık sizde 60-70 yaşında çıkacakken genç yaşlarda çıkmasına neden oluyor. Ve içinizde biliyorum birçok sıkıntıya giren arkadaşımız var arkadaşlar. Hani bundan dolayı deride renk açılması falan olabiliyor. Şöyle vücutta bir mutluluk hormonu var. İşte arkadaşlar bu deriye renk verilmesinde de etkili oluyor. Sizin yaşadığınız stres, sıkıntı bu mutluluk hormonundan deriye giden rengin azalmasına neden oluyor. Beyaz lekeler ortaya çıkıyor. Özellikle yazın, ben de koyu tenli biriyim zaten arkadaşlar. Bembeyaz lekeler oluşuyor. O yüzden mümkün olduğunca bir şeyleri kafaya takmamak lazım. Bana internet yoluyla çok fazla bu hastalıkla ilgili soru geldiği için ben de özellikle dedim bir videonun arkasında hani ben bununla ilgili bilgi vereyim. Arkadaşlar dediğim gibi Instagram'dan Reyhan Ali Usta'yı takip edebilirsiniz. Aydın Hoca ile iletişime geçtik, o yönlendirdi diyebilirsiniz. Kendisi Ankara'da ikamet etmekte. Ankara'da da eczanesi var. Ben o ilacı kullandım, yoğun fayda sağladım ama herkes de aynı faydayı sağlayacak diye bir durum da söz konusu değil. Ben çok direndim. Bakın 5. ayın sonunda 6. aydan itibaren beyaz lekeler kapanmaya başladı. İnşallah sizde de öyle hastalıklar, çevrenizde vitiligo, sedef, işte ala diyeyim, halk arasında ala deniliyor, egzama gibi hastalıklar varsa bunların çözümü için birebir böyle bir ilaç geliştirmiş. Reyhan Hanım'ın bana söylediği şu, diyor ki hocam bağırsaklar ikinci beyin.
Biz bağırsaklardaki florayı adam akıllı düzenlersek birçok hastalığı da çözümlemiş oluyoruz. Ve size şöyle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben sigara kullanıyorum. Hani bunu çok da belirtmek istemiyorum ama sigara kullandığımdan dolayı kan değerlerimden tahlil falan verdiğim zaman bazı değerlerim bayağı koyu yüksek çıkıyordu. Ama bu ilacı kullandıktan sonra kan değerlerimde de bir düzelme olduğunu gördüm. Demek ki bağırsak floramda bir sıkıntı var ve bu birçok şeyi tetikliyor arkadaşlar. Hani ben yıllardır bu hastalıkla uğraşıyorum. Hani sizlerden de bu noktada arkadaşlar sorusu olanlar olduğu için böyle bilgilendirmek istedim. Umarım sizin için de iyi olur. Bu şekilde Reyhan Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Tüm hastalıklarınızın son bulması ve hastalığı olanların kısa sürede şifa bulması dileğiyle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar.